İkinci sorusu diyor ki, baki alemde mücazatı veya mükafatı ceset ve ruh beraber mi görür? Biz ehli sünnet vel cemaat, cesedin ruhla beraber haşrine, neşrine inanıyoruz. Bir kısım bizde mutasavvife, tamamen spiritüalist bir görüşe, ruhçu bir görüşe saplanarak cezaya ve mükafata müstahak olan ruhtur derler. Hristiyanlar da böyle düşünürler. Daha eskiden Eflatun da böyle düşünüyordu. Bir haşir neşir düşünüyordu ama fakat bu ervahın haşri neşri diyordu. Sonra aynı düşünce Neoplatonizme intikal etti, yeni Eflatunculuk ve bir kısım mutasavvifenin, mesela bizdeki Mahdum Sühreverdi gibi, Hallacı Mansur gibi, az dahi olsa Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri gibi zevat, dıykı elfaz sebebiyle aynı şeyleri tekrar ettiler. İmam-ı Gazali'de dahi son deminde az görülür bu ama Fahrüddin Razi karşısında çok sert ve haşindir. Ehl-i sünnetin noktayı nazarı, bu mevzuda ittifakları, ruh cesetle beraber haşrolacaktır. Ama burada bazı meseleler itiraz olarak geliyor. Bunları siz itiraz edecek değilsiniz. O zamanın rasyonalistleri, felsefecileri, onlar da İslam'a itiraz etmişler bu mevzuda. Demişler ki bir insan yanar, külü savrulur, nasıl onun cesedi haşrolacak? Bir insan bir yerde çürür, ondan bir marol biter, başkası yer, nasıl haşrolacak? Kimle haşrolacak? Bir insan efendim denizde boğulur, balıklar yiyiverir, balığı da insan yiyiverir, 1000 tane insanın karnına gidiverir. Hangi zerratla haşrolacak? Demiş, itiraz etmişler. Kanaatimce bu karma karışık meseleleri bugünkü atom anlayışı meselesi halletmiştir. Bugün biz bunları düşünmeyiz. Bir kere ruhun mekanla mukayyet olmaması prensibiyle hareket ettiğimiz zaman bir cisim ha küçültülmüş ha büyütülmüş. Onun kendine ait vücudun zerratıyla münasebet kurması gayet basittir. Tafsilen arz edeyim. Mesela bizim vücudumuz işte şu kadar boyda, 1.70, 1.75 boyunda, 75-80 kilo ise bir hacmi vardır bunun. Ve bu vücudumuzun bütün hücreleriyle ruhumuzun münasebeti vardır. Bu vücudumuzu küçültseler, atom kanunlarına ait mesaili bertaraf etseler, vücudumuz bir yüksüğün içine girecek kadar küçülse ki küçülür, daha küçük olur. Ruhumuz yine o cesetle münasebetini kuracaktır. Ve çevireyim ben bunu. Diyeyim ki cesedimiz çok büyüse, bir bulut gibi olsa, 50 kilometre çapında bir yeri işgal etse, bizim ruhumuz o cesetle yine münasebet kuracaktır.
Ruh kendisine ait cesetle denizin dibinde olsa, arşta olsa, ferşte olsa, serada olsa, Süreyya'da olsa ruh münasebetini kuracak. Binaenaleyh zerratın falan yere, filan yere, falanın içine, filanın içine gitmesi esasen meselemizi cerh etmez. Saniyen, hadisi şerifte Buhari Müslim hadislerinde acb-ı zenep diye bir şey var, kuyruk sokumu. Kuyruğun altının sokumu mu, üstünün sokumu mu? Beyne müteallık omuriliğin üst tarafı mı, alt tarafı mı? Bu mevzuda müfredatçıların bir şey söylediğini bilmiyoruz. Fakat ekseriyet itibarıyla kuyruğun alt sokumu gibi bir şey anlatılıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kaideyi insanın onun üzerine kurulduğunu ve onun üzerinde haşrolacağını ifade ediyor. Bundan da şu anlaşılıyor. Nasıl insanın genleri var? Bütün dünyadaki insanların devri Adem'den bu yana genlerini toplasalar, bir yükseğe doldursalar yüksük dolmaz. Bunlar insanların zerratı asliyesidir. Bunlar karakter taşırlar. Bütün kabiliyetlerin yükü bunların sırtındadır. İşte bu zerratı asliye esastır insanın vücudunda. Allah bu zerratı asliye ile haşreder, sair zait zerrat bu zerratı asliyenin etrafında toplanırsa yine meselemiz cerh olmaz bizim. Yani deriz ki bir ruh bir de asıl zerrelerle Allah Celle Celaluhu haşreder. Ve herkesin asıl zerresini Allah Celle Celaluhu muhafaza buyurur. Bir de bu mesele muhit olan ilmi ilahi açısından ele alınacak olursa, biz karıştırırız belki zerreleri ama ilmi ilahinin cüz'iyata dahi taallukunu düşünüyoruz. Diyoruz ki Allah Celle Celaluhu ilmiyle mesela uranyum atomunun içinde şu kadar karma karışık elektron, uranyum atomunda şu kadar proton, şu kadar nötron var. Bütün bunları huzur içinde veya huzursuzluk içinde tutuyor, hepsinin dönüşünü de biliyor. İşte biz herkesin zerresini muhafaza eder dediğimiz Allah böyle bir Allah'tır Celle Celaluhu. Ama bize havale edilse bir adamın haşri neşri zerrelerini koruyun dense ve bütün bir cemaat bir adamın zerratının muhafazasıyla memur olsa yine karıştırır. Mesele Allah'a aittir Celle Celaluhu.